Merhaba arkadaşlar, Dağ Günlüğüm kanalına hoş geldiniz. Ee, videomuza başlamadan önce kanalıma abone olursanız ve videolarımı izleyip yorum yaparsanız sevinirim. Yorumları gerçekten takip ediyorum ve yorumlara dikkat ediyorum. Ee, bugünkü videomuzda Marmot marka e, Trestles uyku tulumunu inceleyeceğiz. Ee, kış mevsimleri için e, üretilmiş bir uyku tulumu. Ee, yaklaşık e, açık hali yüz doksan santim uzunluğunda, altmış santim genişliğinde. Ee, şimdi bir yakın plandan uyku tulumumuzu inceleyeceğiz. Durdur. Şöyle tulumu yakın plandan size göstereyim arkadaşlar. Oldukça geniş bir uyku tulumu. Ee, şurası fermuar kısmı boydan açılıyor. Burası kapşon kısmımız. Ee, kafamız buraya geliyor ve e, şu sıkıştırma ipleriyle de e, tamamen kendimizi sıkabiliyoruz. Bayağı bir e, geniş bir uyku tulumu. Yakın plandan tulumumuz böyle. Evet arkadaşlar, tulumu üstten size e, göstermeye çalıştım. Tulumu e, gördüğünüz gibi bu şekilde tulum. E, tulumumuzun ölçüleri e, uzunluk olarak yüz doksan santim, genişliği de altmış santim civarında. E, ben bir altmış yedi boylarındayım. E, doğal olarak içerisinde rahatça kalabiliyorum. E, herhangi böyle bir e, sıkışma vesaire olmuyor. Uyku tulumlarının içerisinde e, kalmak aslında zordur. Herkes kolay kolay alışamıyor. E, ilk başladığım zamanlarda ben de bir zorluk çektim ama sonra zamanla alıştım. E, gerçekten rahat ediyorsunuz uyku tulumunun içerisinde. E, daha uzun boylu arkadaşlar da rahatlıkla kalabilir. Herhangi bir sıkıntı yok. Oldukça çünkü geniş bir uyku tulumu. Kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. E, polyester içerikli bir e, uyku tulumu. E, polyester dolgu var. E, yaklaşık bir kilo yedi yüz elli gram ağırlığında e, ağır bir uyku tulumu. Aslında sırt çantasına çok uygun değil ve e, çok da hacim kaplıyor. Yani büyük bir çantanızın olması lazım ki e, çantanızda e, az bir yer tutsun. Yani diğer eşyaları koymanıza yer kalsın. E, tercih sizin tabii ki. Daha böyle e, kaz tüyü uyku tulumları var. Az yer kaplayan uyku tulumları var. Onlardan da tercih edebilirsiniz. E, uyku tulumu kullanımlarında arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Çoğu kişi e, yanlış e, adımlar atarak e, uyku tulumlarının içerisinde yanlış şekilde uyuyorlar ve e, bu da e, soğuk bir gece geçirmelerine sebep oluyor. E, dikkat etmemiz e, kurallardan bazıları şunlar arkadaşlar. Şimdi uyku tulumunun içerisine özellikle kış kampı yapan arkadaşlar e, kat kat giyinmiş bir şekilde giriyorlar. E, örneğin e, üzerine bir sweatshirt giyiyor. Onun üstüne bir tane daha sweatshirt giyiyor. Üzerine bir kazak giyiyor. E, bir tane daha kazak giyiyor ve e, Polar tarzı bir ceketle uyku tulumunun içerisine giriyor. Alt katmanda da işte iki eşofman giyiyor, işte ya da başka şeyler giyiyor. Çorap olarak da iki üç kat çorap giyiyor. Bu şekilde ısınabileceğini zannediyor yeni başlayan arkadaşlar. Aslında bu tamamen yanlış bir uygulama arkadaşlar. Uyku tulumunun içerisine sadece sadece term, termal alt ve üst içlikle girmemiz yeterli olacaktır. Ayak kısmında da termal bir, bir kat çorap yetecektir. Ben genelde soğuğu ayaklarımdan alıyorum. Ayaklarım üşüyor kamplarda benim. Bunu da şu yöntemle çözüyorum. Ayak ucuma bir adet sıcak su torbası koyuyorum. Beni o sabaha kadar sıcak tutuyor. Ayaklarımı sıcak tutuyor en azından. Sıcak su torbasını koyarken de dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi de sıcak su torbasının kaliteli olması ve ağız kısmının sağlam olması. Ağız kısmı sağlam olmayan veya kalitesiz bir plastikten üretilen sıcak su torbası gece uyku halinde e, patladığında ya da su sızdırdığında hem içerisinde henüz sıcak olan su size zarar verecektir, hem de tulumunuzu ısıtacaktır. Gecenin bir yarısında o soğuk kar e, kampında e, mağdur olacaksınızdır. O yüzden e, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sıcak su, su torbalarını dikkatli bir şekilde doldurmamız gerekiyor ve ağız kısmının kaliteli e, olması gerekiyor, sağlam olması gerekiyor. Ekstra önlem olarak da e, vücudunuzun işte sırt bölgesi ve şu yan bölgelere e, ısı bandı yapıştırabilirsiniz. E, bu şekilde idare edebilirsiniz. E, uyku tulumunun kullanımı bu şekilde arkadaşlar. E, çoğu kişi kampa yeni başlayan arkadaşlar e, tulumları ilk sıraya almıyor. İkinci sıraya, hatta üçüncü sıraya alabiliyor. İlk sıraya hep çadır alıyorlar. Aslında bu e, oldukça yanlış bir şey arkadaşlar. Çünkü e, sizi soğuktan koruyacak olan şey çadır değil, uyku tulumudur arkadaşlar. E, çünkü e, çadır e, sizi yağmurdan, işte ne bileyim çamurdan, e, kardan vesaire korur ama soğuktan korumaz. Çünkü hava sirkülasyonunun olması için çadır içerisinde havalandırma e, pencerelerini açık bırakıyoruz sürekli ve buralardan soğuk giriyor. E, dolayısıyla da çadırın içi her zaman soğuk olacaktır arkadaşlar. E, uyku tulumunuz eğer iyi değilse ve e, soğuk bir e, günde kamp yapıyorsanız e, sıkıntı çekeceksinizdir. O yüzden e, bana kalırsa ilk e, sıraya uyku tulumunu koymanız iyi olacaktır. Benim bu kullanmış olduğum uyku tulumu e, ekstrem derecelerde e, olaylarda eksi yirmi yediye kadar e, idare edebilecek bir yapıya sahip. Ben eksi on derecelere kadar e, kaldım. E, Bozdağ'da bir kamp yapmıştım. Orada gayet iyi bir şekilde beni idare etti. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Diğer e, soğuk iklimlerde de kamp yaptım. Herhangi bir sorun yaşamadım. E, Beni üzmedi açıkçası. E, uyku tulumu alırken e, dikkat etmeniz gereken şeylerden birisi en çok hangi mevsimlerde kamp yapacaksınız? Yani eğer kış kışın kamp yapmayı tercih ediyorsanız, e, tercih edecekseniz uyku tulumunu ona göre e, iyi almanız gerekiyor, kaliteli almanız gerekiyor. Eğer yaz aylarında kamp yapacaksanız ya da bahar aylarında kamp yapacaksanız sıradan e, ucuz bir uyku tulumu almanız yeterli olacaktır. Tabii e, gideceğiniz yerdeki iklime göre değişecektir bu. Ee, dediğim gibi benim uyku tulumum polyester içerikten oluşuyor. Ee, biraz yer kaplıyor çantada. Ee, bu uyku tulumunu değiştireceğim zaman bir sonraki tulumum belki kaz tüyü olabilir ya da daha sıcak tutan, kaz tüyü olmayan ve daha az yer kaplayan uyku tulumunu tercih edebilirim. Ben yaklaşık üç dört yıldır kullanıyorum. Gayet memnunum. Tabii Tabii bazı noktalardan e, kaçaklar vermeye başladı. İçindeki o polyester içerikler e, kaçabiliyor. Her gün böyle kamplarda uyandığımda e, görüyorum çünkü. E, aslında ben evde uyku tulumunu çok e, iyi şartlarda saklayamıyorum. Dolapta aslında uyku tulumları e, kılıfının içerisinde değil, e, asılı bir şekilde, yani açık bir şekilde ve askıda asılı bir şekilde, şurada yeri var onun. E, şuradan asarak e, saklamamız daha e, iyi kullanım açısından. E, ama bende o kadar yer olmadığı için bu şekilde yapıyorum. Eğer sizin müsait yeriniz varsa uyku tulumlarınızı mutlaka e, kılıfında değil, e, açık bir vaziyette saklamanız e, kullanım ömrü açısından daha iyi olacaktır. Bunlara dikkat ederseniz sağlıklı şekilde e, uyku tulumunuzu uzun yıllar kullanırsınız. E, ben işte alalı üç dört yıl oldu. E, şu ana kadar herhangi bir sorun yaşamadım. Tabii yavaş yavaş da eskimeye başladı, o işaretlerini veriyor. Evet arkadaşlar, bugün kanalımızda Marmot uyku tulumunu inceledik. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımı takip ederseniz, videolarıma yorum yaparsanız, videolarımı beğenirseniz sevinirim. Videoları ve yorumları takip ediyorum gerçekten. Sizin yorumlarınıza göre kendime bir yol haritası çiziyorum. Teşekkürler.